Burası kendine özgü hayvanları, doğası ama en önemlisi yüksek yaşam kalitesiyle insanları kendine hayran bırakan bir ülke. Avustralya, Güney Yarımküre'de yer alan bir ülke. Avustralya dünyanın en büyük adası, aynı zamanda da en küçük kıtasıdır. Bugün yüz ölçümüne bakıldığında dünyanın en büyük altıncı ülkesi olarak karşımıza çıkan Avustralya, dünyanın en düşük nüfus yoğunluğuna sahip. Hiçbir ülkeye kara sınırı olmayan ülke yirmi beş bin yedi yüz altmış kilometrelik oldukça büyük bir sahil şeridine sahip ve totalde yedi milyon altı yüz seksen sekiz bin kilometre karelik alana sahip. Kafanızda kıyaslamak isterseniz Türkiye'nin yüz ölçümü yalnızca yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış iki kilometre kare. Bu ülkenin başkenti Canberra'dır. Çoğu insan Avustralya'nın başkentini Sydney sansa da Sydney en büyük şehirdir, başkent değildir. Ülkenin büyük bir çoğunluğunda konuşulan dil İngilizcedir. Ancak ülkenin yerlileri olarak bilinen aborjinler yerli dillerini konuşurlar. Bunun yanında ülkede İtalyanca, Arapça, Yunanca ve Vietnamca dilleri de konuşuluyor. Ülke dil zenginliği bakımından oldukça gelişmiştir. Dünyanın hiçbir yerinde bir eşi dahi olmayan dev örümcekleri, timsahları ve yılanlarıyla Avustralya korkutucu ve bir o kadar da ilginç bir biyoçeşitliliğe sahiptir. Avustralya'da insandan çok kangurular yaşamaktadır. Sokaklarda insanlar arasında oldukça rahat dolaşırlar ve onlar için yapılmış bir sürü koruma alanı mevcuttur. Avustralya sokaklarında yürümek adeta safariye çıkmak gibidir. Sokaklarında kanguruların dolaşması size ilginç geldiyse dev timsahlar ve yılanların da özgürce sokaklarda dolaştığını bilmeniz gerekiyor. Ülkede yaşayan neredeyse yedi yüz elli tür sürüngen vardır. Her şeyi yiyen dev pitonlardan bahsetmeden geçmeyelim. Pitonlar ülkedeki dev timsahları bile yiyebiliyorlar. Pitonlar haricinde Avustralya'da dünyanın en zehirli on yılan türü de bulunuyor. Okyanus ve sahillerde ise köpek balıkları, zehirli ahtapotlar ve deniz analarının oldukça fazla olduğu biliniyor. Avustralya hayvan hakları konusunda oldukça sıkı yaptırımlara sahiptir. Ülkede birçok koruma alanı, milli park bulunmaktadır. Ayrıca dünyanın en büyük hayvan çiftliğine sahiptir. Çiftlik, İsrail'in yüz ölçümünden geniş bir alan kaplamaktadır. Ülkenin üçte ikisi ise çöl olduğundan dolayı develer de oldukça fazladır. Bu nedenle Avustralya, Arabistan'a deve satmaktadır. Avustralya'da resmi din yoktur. Halkının büyük bir çoğunluğu Hristiyandır. Hristiyanların da birçoğu Katoliktir. Geriye kalan çeyrek nüfus ise hiçbir dine inanmamaktadır.
Ülkenin en eski yerli halkı aborjinlerin ise çok farklı bir inanç yapısı vardır. Aborjinler atalarını ya da kabile büyüklerini genel bilinenin haricinde tanrı olarak görmez, düş zamanı varlıkları olarak görürler. Düş zamanı varlıkları aborjin halkına göre ilk olarak boş dünyayı şekillendirmiş, sonrasında ise nehirleri, dağları, bitkileri, hayvanları ve insanları yaratmıştır. Bunun yanı sıra yaşam kurallarını da düş zamanı varlıklarının öğrettiğini savunuyorlar. Yaşam kuralları içinde ise evlilik, avlanma, ateşi kontrol etme ve kabile düzeni yer alıyor. Bu yönüyle aborjin halkının inanç yapısı Avustralya'nın kültür zenginliğini ve ilginç yapısını gözler önüne seriyor. Ülke Avustralya doları kullanmaktadır. Bunun yanında birçok millete ev sahipliği yaptığı için ve çok fazla turist ağırladığı için birçok para birimi ülkede geçerlidir. Avustralya serbest piyasa ekonomisine sahiptir. Ayrıca ülkede yoksulluk yok denecek kadar azdır. Ayrıca Kiribati, Nauru, Tuvalu adalarının da kendilerine ait para birimleri vardır. Avustralya'da yaşam kolaydır ve misafirlerini zorlamaz. Avustralya'nın en imrenilecek yönü eşitlikçi bir topluma sahip olmasıdır. Avustralya'da trafik soldan akar ve yayalara saygı üst seviyededir. Şehir içi ve şehirler arası ulaşım hizmetleri kaliteli, ayrıca da gelişmiştir. Ülke halkı hümanist ve misafirperverdir. Avustralya'da gezintiye çıkan herkes ülkenin kültürel yapılarına hayran kalacak ve gıpta edecektir. Avustralya mutfağı oldukça zengin ve çeşitlidir. Dünyaca ünlü aşçılar yetiştirmiştir ve yemek zevkini tüm dünyaya göstermiş bir ülkedir. Avustralya halkı özellikle de açık alanlarda barbekü yapmaya bayılır ve barbekü ülkenin en meşhur yemeğidir. Özel soslar ile harmanlanmış etler Avustralya mutfağının temelini oluşturur. En meşhur sosu ise kuru domates ve tatlı bir sos ile hazırlanan sostur. İklimi dolayısıyla çok çeşitli meyve ve sebzeler ülke mutfağına zengin salatalar kazandırmıştır. Okyanus ürünleri de Avustralya mutfağında yerini almıştır. Özellikle sotelenmiş istiridyeler bolca mutfağa girer. Ün kazanmış oldukça lezzetli tatlılara ev sahipliği yapan ülke bisküvili ve kremalı tatlılarda bir numaradır. Avustralya hakkında en ilginç gerçeklerden biri de Avustralya Alplerinin İsviçre'den daha fazla kar yağışı aldığıdır. Belki de kayak yapmak için Avrupa'yı tercih edenlere hem muhteşem okyanusu ve plajları hem de karlı dağları ile Avustralya harika bir alternatif olabilir. Aynı zamanda Avustralya aktif bir volkanın olmadığı tek kıta ve Antarktika dışında en kurak ve en düz kıtadır.
Avustralya hakkında ilginç gerçeklerden biri de ülkenin güneydoğusunda yer alan bir ada olan Tazmanya'nın bugün dünyanın en temiz havasına sahip olmasıdır. Avustralya'nın en büyük adası ve eyaletlerinden biri olan Tazmanya, günümüzde barındırdığı ekolojisiyle UNESCO Doğa Mirası olarak korunmaktadır. Aynı zamanda egzotik florasının ve faunasının çoğu dünyanın başka bir yerinde görülmeyen Avustralya, bozulmamış yağmur ormanları, antik kaya oluşumları, güzel plajları ve muhteşem ekosistemi ile büyüleyicidir. Muazzam büyüklükte ve zenginlikte bir kıta olmasına rağmen Avustralya'da halkın yüzde doksanı sahillerde yaşar. Bu neredeyse her beş kişiden dördünü kapsar. Zira kıtanın iç kısımlarına doğru gidildikçe karşınıza geniş bir çöl çıkar ve yaşamayı imkansızlaştırır. Bu nedenle burası için Antarktika dışında dünyanın en kurak yeri denir. Orta Avustralya'nın büyük çöllerinden kaçan nüfusun çoğunluğu Sydney, Melbourne gibi kalabalık şehirler ve zengin plajlarda yaşamayı tercih ederler. on binden fazla plaja sahip ülkede eğer her gün bir plajı ziyaret etmek isterseniz bunu ancak yirmi yedi yılda tamamlayabilirsiniz. Dünyanın en büyük canlı organizması olarak kabul edilen ve iki bin beş yüz ayrı resiften oluşan Büyük Bariyer Resifi, bugün Avustralya kıtasının kuzey kıyısından başlayıp güneye kadar Queensland kıyı şeridi boyunca uzanır. UNESCO tarafından doğal yaşamın yedi harikasından biri olarak kabul edilen Büyük Bariyer Resifi, uzaydan bakıldığında gözle görülebilen tek canlıdır. Resifin en etkileyici tarafı ise dört yüz elliden fazla mercan türü, bin beş yüzden fazla balık türü ve yüz yıldan fazla yaşam süren devasa istiridyeleridir. Avustralya hakkında ilginç bilgilerden bir diğeri ise ülkede yaşayan insanlardan üç kat daha fazla koyunun olmasıdır. Ortalama insan başına sekiz koyun düşüyor. Öyle ki koyunları yabani köpeklerden uzak tutmak için beş bin altı yüz on dört kilometre uzunluğunda dünyanın en uzun çiti olan Dingo Çiti bin sekiz yüz seksen beş yılında tamamlanmıştır. Aynı zamanda Avustralya, Mısır'dan daha fazla deve nüfusuna sahiptir. bir milyondan fazla yabani devenin yaşadığı ülke develerini Orta Doğu'ya ihraç ederken Avustralya dünyanın en zehirli yılanlarının yirmi beşinin yirmi birine, bin beş yüz örümcek ve dört bin karınca türüne ev sahipliği yapar. Büyük Okyanus yolu müthiş manzaraları ve tarihiyle Avustralya'da bulunuyor. Birinci Dünya Savaşı sonrasında ülkelerine geri dönen askerler tarafından inşa edilen Büyük Okyanus yolu, savaşta kaybedilen askerlerin adına yapıldı ve günümüzde bu yol oldukça kullanılıyor. Anlamlı tarihiyle birlikte müthiş bir manzaraya sahip olan bu yol, Avustralya'da oldukça ünlü rotalara sahiplik yapıyor.
Kutu deniz anası olarak adlandırılan deniz anası türü Avustralya'da yılanların, köpek balıklarının ve dev timsahların yol açtığı ölümlerin tamamından daha fazla ölümden sorumlu. Sahip olduğu köşeli şeklinden dolayı kutu deniz anası olarak adlandırılan hayvanlar dünyanın en zehirli canlısı olarak kabul ediliyor ve boyları üç metreyi bulabiliyor ve bu deniz analarından Avustralya'da bolca var. Avustralya, dünya üzerinde yaşamın en eski kanıtı olduğuna inanılan stromatolitlere ev sahipliği yapar. Avustralya körfezinde yaşamını sürdüren canlı fosiller dünyayı üç buçuk milyar yıl öncesine götürmektedir. Uçsuz bucaksız çöllerin, vahşi yaşamın, aynı zamanda refahın ve eşsiz sahillerin harmanlandığı bir ülke burası. Bir gün mutlaka herkes Avustralya'yı bir kez olsun görmeli. Hoşça kalın.